Merhaba arkadaşlar. Bugün Kadir Hoca'nın tartısı var. Tartıya geldik. Yalova'dayız. Hocam nasıl gidiyor?
Abi ben sana acayip kızgınım.
Niye? <laughs>
Ya benim uşağa bir diyet verdim. <laughs> Amına koyup derisine kilo alıyor yemin ediyorum. Göstersene şu lafımı bak. Abi sabah bir yemek yedi. Yemi bin lira ya. <laughs> Bana gelen kahvedeki lokumları bile yedi ya. Ulan dedim bu da bir yanlışlık oldu. Biz açlıktan kırılıyoruz.
Olsun.
Sen bir yanlışlık yaptın abi orada.
Tabii büyük ihtimalle hocam. <laughs> Senin nasıl gidiyor hocam?
Aç susuz gidiyoruz işte Allah.
Yok ya istiyorsun. Hadi ama boş hala dolmamış daha. Daha geril, tabii gerileceğim daha dolacak.
Dolmamış mı? Dolsun.
Ne kadar yedin pirinci bugün?
yüz gram yemişimdir. Benim amcam cezaevine girdiği zaman iki hanımı vardı.
Birisini kaldı.
Bir gün biri yemek getirdi, bir gün biri yemek getirdi. Biz de onun yeğeniyiz yani.
<laughs>
Oradan buraya da yemek gelir her türlü.
İyi. Daha yükleyeceğiz, bir formuna bakacağız akşam. Ee, bugün vodka da içeceğim mi hocam?
Ya ne vodkası be oğlum, öleceğiz, mut gideceğiz amına koyayım.
<laughs> Bir su attırıcı alacağız, vodka. Bizim su attırıcımız o hocam. Tabii.
İlaç niyetine mi?
Tabii ilaç niyetine ilaç almıyoruz su attırıcı.
Ali sever misin vodkayı?
Yani ama doğru konuşuyor o konuda. Alkol suyu atar yani.
Ay göt bak.
<laughs>
Her şeyi de bilir ha.
O zaman bir de şeyde görüşürüz ilerleyen saatlerde arkadaşlar. Ara ara paylaşalım.
Evet, bura biraz daha olabilirmiş ama hani çıkılmayacak bir şey değil.
Evet.
Buna hayır mı dediler?
Yo, bir şey demediler.
Kim bir şey demedi bunu?
Hakemler bir şey demedi değil mi? Siyah daha kötüydü bundan.
Ne? Ne?
Şeyine.
Hakem ne? Hakemi görmedik ki amına koyayım ya.
Şeyde tartıda tartıda.
Bu, bunu giymedin mi tartıda?
Siyaha giydin.
He.
He, bir şey demediler.
Yok.
Bir şey demedilerse neyle girdiysen tartıya onunla git abi.
Siyah bundan daha küçük mü?
Evet hocam. Görelim bir.
Neyi gördün?
<laughs> Aç.
<laughs> Çıkar. Neyi göreceğim? Şimdi hocam öncelikle ee, biraz size olarak dediğim gibi kas boşalmış.
Hı hı.
Yani o pirinç ne kadar yediniz?
Bugün yedi yüz yedi.
yedi yüz yediniz.
Yiyecek daha, yine yiyecek.
Yedi fazla da değil.
Su da az gelmiş olabilir. Çünkü suyu bayağı...
Su hakkı var da.
Ee, işte sodyum bunu etkiler. Yani risk, riski alabilirsiniz biraz. Yani bir, bir miktar daha. Çünkü e, o patlaklığını biraz almanız lazım. Bir de bugün mü geldiniz, yol falan yaptınız?
Hı hı.
Yol derken geldik bir saatlik yolda.
O yakın.
Bir saat. Ha, çok yorgunluk falan yok. Yani uyku olur toplar. Hani o açıdan söyleyecektim.
Bir tık daha da yeni koşturdu canım. Yürüdü yürüdü. Ver bakayım pozlarını hocam.
Biraz hocam şu ışık sana gelsin. Şöyle gelir misin? Şöyle gel. Tamam. Burası iyi.
Ne yapayım önden?
Bisepsimi ver bir hocam.
Bacakları bas.
Ne bacaklar gene ayağı açılmış ya.
Açıldı evet.
Evet açılmış. Biraz kapatıp yukarı kaldırıyorduk ya hocam, hatırlıyor musun? Evet. Güzel. Koltuk altı.
Önden koltuk altı.
Bunda zaten bunda zaten e- efsanesin.
Pelerin, pelerin.
<laughs> Çok hafif gel öne doğru dirseği. Heh.
Pelerin.
Güzel. Mideyle bacağı, bacak en son mideye verdiğinizde biraz geliyordu. O dizim orada. Mideyi verelim.
Karnı yine geliyor da işte arada bir aynaya bakmayınca basamıyor.
Tamam. Karını bir deneyelim mi? Mideyi.
Bacakları unutma.
Bacaklar evet.
Bas karnını. Karnını basamadın.
Biraz ha.
Dışa ittiriyor gibi. Bas otur dışa ittir.
Evet. Bu eli buraya kadar getiriyorduk, hatırlıyor musun?
E tamam getirdim.
Şöyle basıyorduk ki bu triceps yok şöyle.
E işte böyle yaptım.
Elini ters.
Bu buraya geliyordu. Evet, şimdi bacağı hatırlatayım. Bacak bu öndeydi.
Bu öldü ha.
Bu geride kırıktı. Bu da kalf sıkılıydı. Şunu parmak ucunda duruyorduk, hatırlıyor musun?
Hı.
Ver ötekini de Korhan abiye takalım.
Bu yerde değil mi?
Heh, heh, bu bu bu. Bizim olayımız şu yanda durması. Bak böyle orada da çok iyi, şimdi de çok iyi.
Evet.
Önde olursa dön mesela kendine bak şimdi. Bak gerideyken çok iyi. Sen şimdi şöyle basıyorsun. Bu elin kaçtığı için öne gidiyorsun. Bu böyle kalıyor. Ama sen bunu geri alınca bak.
Hı.
Bu. Yandan göğüs ver. Güzel. Oo, tamam. Bayağı, bayağı toparlamışsın. Hani direkt tık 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 hepsi çıktı. Orada çok hata vardı.
Ya biz işi biliyoruz, bu beni ciddiye almıyor ama.
<laughs>
Hey yavrum be.
Hafif. Heh.
Bu güzel.
Bacakları unutma. Bacakları bas.
Evet. Bacaklar bayağı toplamış ya. Güzel. Arkaya. Sırtı görelim. Evet. Hatırlıyorsan arka bacağı vermek için parmak ucuna çıkmıştım.
Hmm, şöyle.
Heh. Heh. Çık iyice. Çıkabildiğin kadar. Ama şu an gene bir bak serbest. Bu iyi.
Ay.
Bu serbest. Bunu unutma. Bak bu güzel. Bu serbest şu an. Bunu verebiliyorken bunu niye serbest bıraktık acaba? Şimdi biceps pozu ver hocam.
Tıkır tıkır be.
Bel bayağı toplamış ya. Şu dediğin gibi keşke biraz daha olsaydı ya.
Evet.
İyi duracaktı.
Evet.
Olmadı şöyle yapacağız abi. Sadece trisepsi düzelttik yani öbürlerinin hepsi tamam.
Hmm. Evet.
Verebiliyor. Bir problem yok.
Karnı işte. Unut, unutmayacaksın karnını.
Karın da yani şu an yeni yarışacak gencecik çocuklarda da aynı şeyi. Aynayı görmeden veremiyor ya.
Veremiyorum.
Diyorum ki unut aynayı. Karşında ayna olmayacak sonuçta. Hakemler var ya böyle bir ara alıştır kendini. Bakıyor hocam bir çek. Nereye çekiyorsun ya?
<laughs> Hocam bir şey.
Ha, bırak dedim aynayı ya. Yani bu normal. Ee, bu sefer şey e, ayna karşısında yok. İşte hocanın onu normalde yapıp
Ya şimdi onu daha iyi veriyoruz ama şimdi yemek yedim ya, tıka basa doldum amına.
Bas bakayım bir daha karnını. Bir de karnına dolu.
Şu an bak iyi.
Evet. Daha da iyi basarsın.
Aynadan çeksene bak aynadan.
Daha da iyi basarsın aslında.
Aynadan mükemmel duruyor. Baksana aynadan tıkır tıkır duruyor.
Bas ha, nefesini boşalt. Bacağı da bas. Şöyle bacağın sonra öne arkaya bir şey yap. Şöyle çevir.
Ha biz bir şey yapmıştık, hatırlıyor musun hocam şöyle?
Tamam işte şey yapıyorum. Dişe bastırıyorum.
Şöyle öne de denemiştik bir kere hani.
Ee, şey var.
Bir tanesi iyi çıkmıştı, bu tarafı denemiştik.
Şurayı da moruk. Burası kıllı.
Sürsene oraya bir.
Ver.
Ya oğlum tutsana, yarrağı tutar gibi tutuyor amına koyayım ya.
Bir dakika yakışıklı bir dakika.
Keşke hemen haberdar etseydin ya.
Hmm.
Bir, bir hafta önce.
Memelerin sürme.
İyi gidiyor falan.
Buralar uzun lan moruk.
Orada sorun yok.
Hani otuz kilo verme zaten aklımda yoktu benim. Öyle bir şey düşünmüyorum.
E yarış işine kafana sokan da zaten Korhan.
Ben. <laughs>
He aynen.
Baktı gidiyor, tamam ilgilen.
Ya dedim bu hıyarda ne diyor falan filan ama vücut biraz düzeldikçe benim de hoşuma gitmeye başladı.
<laughs>
Tabii.
Bana, bana diyor ki ya bu deri siktir sana toplamaz kanka. <laughs> Diyor videoda diyor ama abi topladı işte bak hiçbir şey kalmadı.
Topladı.
Adam neredeyse çıkıyor yani.
Ya o normal.
Topladı.
Bir daha uzun bir süresi olsa daha da
Ama o deri
Daha da topladı.
toparlar. Bir dahaki yarış çok daha iyi olur.
ama deri muhabbeti de korkunç çok kötü duruyordu ya. Nasıl topladı yani abi?
Ya ama şöyle bir durum da var. Yaş itibariyle sonuçta genç bir adamın toplamasıyla bir değil. Artı şu var. Genç bir adama kırk kilo verdir zaten deri deformasyonu çoğunda olur.
Olur, olur evet evet.
Yani.
Ama bak şöyle, ben salonu sattım ya, bir yıl hiç antrenman yapmadım.
Ama o dinlenmen de büyük avantaj olmuştur sana.
Bacakla. Olabilir. Ondan sonra da ben mesela Korhan Hoca'yla tanınana, tanışana kadar ben sırt, omuz hiç, bacak hiç çalışmadım. Bak hiç çalışmadım. Full body yapıyorduk, hatta zayıflama sürecinde de bu bana bir full body program vermişti, tamam mı? Yedi hareketi yapıyor, dinleniyor tekrar.
Ne yapıyor bu ya falan diyordun. <laughs>
Ya yok ben onu da yapmadım ama. <laughs> İşte doğru. Yani her dediğini de yapmadım aslında. Buna mahcup olacağım diye.
Sonuçta sana bir kaynak olmuş. Öyle ya da böyle.
Ha yani. Yani motivasyonu büyük, Allah var ya.
Öyle ya da böyle olmuş yani.
Cemil kül tava ver oğlum.
<laughs> Uğur hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın abi?
İyiyim, sen nasılsın? Kadir Hocam nasılsın?
İyi abi.
Sağ olasın.
Formun on. on üzerinden.
Eyvallah.
Yani bakıyorum Koran'dan şeyden görüyorum, çok güzel. Tebrik ederim.
İyi oldu. Maşallah var.
Baksana suratı falan gitmiş iyice.
Ee, kollara baksana abi. Damar damar. <laughs> Bize bakalım. <laughs>
Lan hakikaten lan gittikçe de büyüyor.
Ne haber kardeşim? İyi misin?
İyiyim sen nasılsın? Abi şükürler olsun abi. Vallahi ne olsun devam uğraşmıyoruz.
Ya ben bölmeyeyim sizi burada.
Sıkıntı yok abi. Ne yok ne demek canım abi.
Sıkıntı yok ya.
Bölücülük iyi bir şey değil tabii ama bu da bölme diye bir şey yok. Sadece taşak muhabbeti yapıyoruz yani.
Hocam başla.
Şimdi sana bir şey soracağım. Delikanlı gibi cevap vereceğim ama. Şimdi beni tanımadan önce, muhabbetimiz olmadan önce beni nasıl görüyordun? Delikanlı gibi söyle.
İşte söylüyorum abi ben de.
Verin.
Sonuçta ben de bu işi yapan yirmi beş senedir uğraşıyorum. yirmi senedir yarışıyorum. on beş seneye geçiktir antrenörlük yapıyorum. E şimdi şöyle bir durum var. Şimdi bazı insanların bir sosyal medya beklentisi var.
Kendilerini değerlendiremiyorlar. İyi sporcular ama bu onların kendi yeteneğiyle alakalı. Şimdi burada adam diyor ki ulan bu adam çıktı küfür ediyor, meşhur oldu. Ben bu işle uğraşıyorum, kendimi yırtıyorum, işte şunu yapıyorum, antrenman yapıyorum, işte paylaşıyorum ama beni takip etmiyorlar algısıyla kıskanan adam da var.
Ama şimdi bak onu kıskanmayacak işte adam.
Unutmamak lazım. İşte ha böyle adam da var.
Şimdi bir, biri vardır ki seni otuz bin kişi takip eder ama sırf spor için eder. Beni iki yüz elli bin insan takip eder ama hep taşak muhabbeti için eder.
Aynen.
Beni örnek alıp ya o sövüyor onu takip ediyor beni etmiyor diyorsa o adam saftır bana göre.
Zaten onu diyorum sana hocam. Şimdi sen hazırlandın. Bak sana ben benim bakış açımı da söylüyorum. Yani ben de normalde bir samimiyetim bir şeyim yoktu. Korhan sayesinde oldu biliyorsun.
İstediğinden söyleyebiliyorsun, sıkıntı yok.
Ben yok söylüyorum zaten. Baktığım zaman benim için bu sporda bir şey ifade etmiyordu.
E tabii öyle görünüyordu. Yani başka ne diyeceksin amına koyayım ya.
Ben sporcu olarak baktığımda bir şey ifade etmiyor. Ama şimdi ne diyorum? Saygı duyuyorum. Niye? Bu yaşa gelmişsin, emek verdin ama onun motivasyonu ama bir şekilde bu senin kendi özgür iradenle yaptığın bir şey.
Tabii canım. Sonuçta silah senin ya.
on beş gün önce de söyledim. Ne derece aldığın önemli değil. Sen bunu yapabildin. Elinden geleni de o ortaya koydun. Derecen mesele değil. Bunu yapabilmek mesele. Çünkü bu yaşta yapmak ayrı bir dert. Şimdi otuz kırk yıllık bir sporcu da olsan sürekli yarışmıyorsun. Şimdi burada Master'larda bir sürü eski geçmişte yarışmış işte saygın sporcular da var. Ama sen buna birden ilk defa giriyorsun. altmış yaşına yaklaşırken. Doğru muyum?
Evet. Hayatta ilk defa tabii.
Adam otuz yirmi beş yaşında yarışmış, otuzda yarışmış, otuz beşte kırkta yarışmış, şimdi gelmiş. Bir altyapı var şey anlamında. Hani deri inceliyor çok rahat, adam bilgisi var, işte bir şeyler oturmuş. Sen şimdi bu saatten sonra buna karar verdin. Bu benim için ayrı bir takdir.
Ya ya.
Ben o açıdan bu yüzde elli kesim seviyor, yüzde elli kesim nefret ediyorsa ben burada, buradan birçok kişinin gönlünü kazanacağına eminim. Spor açısından baktığın zaman. Vallahi hocam.
Ama küfüre de bu yavşak başlattırdı ben.
Ya oha, önce ben de sen elli yaşındasın o kadar da, o kadar da değil ya.
Ben sana, hayır. Ben sana demedim mi oğlum YouTube'da biz küfür edecek ayıp olur.
İlk üç videomuzu izle bizim. YouTube'a Kadir abinin yüklediği hiç yok.
Küfür yok mu?
Tek kelime küfür yok. Ben baktım bir şey oluyor mu olmuyor mu yokluyorum video yüklerken, bilmiyorum ya YouTube'u. Bir yerden sonra dedim ya sal gitsin dedim ya.
Sekter dedi ya.
Dedim devam et dedim.
Ya dedim oğlum ayıp olur amına koyayım millet bizi seyredecek. Ya kim seyredecek bizi dedi ya.
<laughs> Aynen, aynen böyle bak, yemin ediyorum.
Öyle de tuttu amına koyayım.
Merhaba arkadaşlar. Yarış sabahından herkese merhaba. Ee, şimdi Kadir Hoca'yı uyandık. Sabahın e, şu anda beş buçuk altısı. Ee, Kadir Hoca'yı uyandıracağız. Bir form check yapacağım. Hadi gidelim beraber. Kadir Hoca karşı tarafta kalıyor. Şimdi bende kart var. Ee, gideceğiz. Kadir Hoca'yı uyandıracağız. Bakalım e, azar yiyecek miyiz?
Uyuyor. Uyuyor arkadaşlar. Işık şeyleri açalım, perdeleri. Hocam. Hocam. <laughs> Günaydın hocam.
Oğlum nasıl girdiniz içeri?
<laughs> Bende kart var hocam.
Ne kartı var?
Ee, giriş kartı vardı. Gel de bir formuna bakalım. Uyan.
Oğlum bir yere bir kendimize gelelim.
<laughs> Gelirsin hocam. Gel gel uyan. Aa, <laughs> Silip'le de uyudu. Bu kadar sahiplendi işte. Gördünüz mü yarışmayı? <laughs> Gel hocam.
<coughs> Oğlum bir çay oralet bir şey içseydik ya.
Sen, sen... <laughs> Şu an değil. Sen böyle gel. Vallahi iyi. Arkadaşlar şimdi şurası var çok az. Burada çok az bir su var. Bunu da artık böyle pis yediğimiz zaman çekecek iyice, yapışacak deriye. Bu da bir yöntem.
Bana
Şimdi şöyle bana dön hocam. Ee, bir pozlarını verelim. Şöyle önden bir çift biceps ver bakayım hocam. Bacaklara bas. Bacakların daha da açılmış.
bacakları açılmış.
Güzel. Çok güzel. Önden bir şöyle koltuk altı ver hocam. Dirseklerini biraz daha şöyle alıyorsun. Evet. Bacaklarını unutma. Bacaklar da çok iyi. Çıkıyor mu bacaklar? Çok güzel. Şöyle sırttan dönelim hocam. Çipsi. Dirsekleri öne alıyorsun. Kanatları bas iyice. Güzel çıktı mı?
Sırt iyice açılmış, aynen aynen aynen.
Güzel. Burada beli, beli vardı. Yapışmış iyice arkadaşlar. Ya geceden sabaha yapıştı. Çok güzel. Tamam. Şurada kıl var hocam. Bunu alalım. Yandan bir triceps alayım hocam. Biraz daha dön bu tarafa. Vallahi gayet güzel hocam. Çok güzel. Biraz daha yiyeceğiz, yükleyeceğiz. Akşama kadar vakit var zaten. Abi büyük ihtimalle akşamüstü çıkacak. üç gibi falan.
Bir de göğüs vereyim bari.
Bir de göğüs var hocam.
Side chest.
Evet. Şunu içeri al biraz daha. Arka bacağın iyice gözüksün. Otur iyice. Otur şöyle. Heh. Çok güzel.
Böyle sırıtıyorum değil mi?
Evet. <laughs> Vallahi çok güzel olmuş.
Bu gülme işi de ne amına koyayım? Orada ciddi bir iş yapıyor diye gülüyor millete.
Yo, öyle dişlerini falan sırıtmayacaksın. Şey yapacağım, böyle tebessüm. Bu.
Ama biz e, taşrı erkeği olduğumuz için öyle tebessüm mebessüm bizi bozar ya.
<laughs> Yo, hakemlere saygı hocam. Çok böyle somurtursan derler ki zorla mı çıktın oraya falan diye o kafaya giriyorlar. Ama e, form güzel. Form güzel. Canavar gibi.
Bu da iyiymiş biliyor musun?
Çok. Bunu bu pozu vereceğiz zaten. Poz güzel.
Şimdi kendime bakayım.
Ama bak bacakları unutma hocam. Bacakları böyle dışarı doğru aç.
Unutmuyorum işte.
Heh, of, bacağın çok iyi açılmış. Unutma, unutma. Göster. Parçaları göster. Bas. Heh, heh.
Geldi.
İşte bu. İşte bu hocam.
Ne geldi lan?
Bacaklarımızı, karnımızı gösterirsek. Şimdi şurada hafif deri fazlamız var ya hocam. Bu elimizden gelince yapıştı.
Vallahi her şeyi gösteririm. Gaza gelirsem indiririm bile amına.
<laughs> Biz, e, hocanın götüne şey don bulamadık. Ee, yani slip mayo bulamadık çünkü e, hocaya bir türlü uymuyor. beş numara aldık, artık idare eder. Ama bugün biraz daha oturmuş çünkü belim melini iyice çekti ya. Bir tık daha iyi duruyor şu anda, yani sırıtmıyor. Arkadaşlar Kadir Hoca'yı e, şimdi boyaya yolladık. Boyanıyor. Biraz heyecan başladı bence. Bize söylemiyor da heyecanlanmaya başladı. Bakalım inşallah dananın kuyruğu güzel geçecek, kopacak, güzel geçecek. Bence derece alacağına inanıyorum. Yani az bir rakibi de yok. E, beş altı kişi herhalde rakibi var. E, bence derece alacak. E, bakalım ama umudumuz bir olması. Şeyde görüşürüz. Boya bittikten sonra görüşürüz. Dön bana. Önden koltuk altı ver bakayım. Dirseklerini öne al biraz daha. Hafiften eğil. Omzunu geriye al. Geriye. Ha. Bas, mideyi boşalt. İlk kat boyayı attık. Hocam çok iyi gözüküyorsun. Bas bacağını güzelce. Evet. Mükemmel. Ee, heyecan var mı?
Yo ne heyecanı ya.
Vallahi bu kadar cool bir adam görmezsiniz yani. Ben yarışmada ilk defa görüyorum. Çok iyisin.
Ya dayı ne olacak amına koyayım? Çıkacağız orada dümenden bir poz vereceğiz, ineceğiz yani.
<laughs> Dümenden madalya.
Yani çok da ciddiye alınacak bir iş değil. Dümenden madalya.
<laughs> Madalya olursa dümen bitiyor artık.
Ee, aynen.
<laughs> Çek sık. Tamam. Şimdi şey yap. Şu göğsünü sıkıştır hocam. Az dik dur. Göğsünü çıkar ha. Bas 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 bas. Bana bak. Ay kapatıyorsun ya. Şöyle değil de dirsekler yukarıda kapat. Dirseklerini kaldır yukarı. Dirseklerini yukarı kaldır.
Ha.
Sol bacak önde hadi. Bas karnını bas. Boşalt nefesi. Bravo. Mükemmel.
Hakkını söyledin çocuklar.
Hadi. Bağıracağım. Gözüm bende olsun. Ortada olacağım. Birazdan çıkacaksın. Tamam mı? İkinciyi verdim. Ondan sonra üçüncüyü verdim. Dördüncüyü verdim. Döndüm. Sırttan verdim. Ondan sonra yandan sık. Yandan iyisin.
Kadir Hocam, biraz dinlen.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the
Hocam madalyanı takıyorum. Gönlümüzün şampiyonu oldun. Ha, bu da kupan.
Eyvallah. Hocama teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Eylül'de görüşürüz o zaman, değil mi?
Aynen.
Eylül'de görüşürüz arkadaşlar.